Yedi sayısının gizemi. Kutsal bir sembolün İslam'daki gizemli hikayeleri ve mistik olayları. Tarihin derinliklerinde gizlenmiş, evrenin kodlarına işlenmiş, kutsal metinlerde ve mistik hikayelerde yankılanan bir sayı var. 7. Bu sayı sadece bir matematiksel değerden öte birçok din ve kültürde kutsallık ve mükemmellik sembolü olarak kabul edilir. Bugün bu özel sayının gizemli dünyasında bir yolculuğa çıkıyoruz. İslam dininde taşıdığı özel anlamları, gizemli hikayeleri ve mistik olayları keşfedeceğiz. Hazırsanız bu büyülü dünyaya adım atıyoruz. 7 sayısının gizemi insanlığın en eski inanç sistemlerine kadar uzanır. Mezopotamya'daki Sümerler evreni 7 gezegene ayırmış ve 7 tanrıya tapınmışlardır. Antik Mısır'da da 7 sayısı kutsallıkla ilişkilendirilmiş ve firavunların taçlarında 7 Ureus yani kobra yer almıştır. Bunlar sadece bir iki örnektir. Araştırdıkça 7 sayısının aslında birçok kavme ve inanca dayalı bir sayı olduğunu fark etmemek mümkün değildir. Gelin bizi ilgilendiren ve sadece bir tesadüften ibaret olmadığını anlayacak kısmına gelelim. Dinimiz İslam dininde de 7 sayısı Kur'an-ı Kerim'de ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde de birçok kez zikredilir. Bu sayı Allah'ın birliğinin ve kudretinin, yaratılışın ve tamamlanmanın, manevi yükselişin ve kutsallığın sembolü olarak kabul edilir.
7 sayısı sadece dini metinlerde değil, aynı zamanda birçok gizemli hikayede ve mistik olayda da karşımıza çıkar. Ashab-ı Kehf, yedi uyuyanlar olarak da bilinen bu gençler inançlarından dolayı mağaraya sığınmış ve 309 yıl boyunca uyumuşlardır. Miraç, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem 7 kat göğe yükselerek Allah'ın huzuruna çıkmıştır. Bu sadece bir başlangıç. 7 sayısının gizemleri hakkında sizlere daha detaylı bilgiler verebilmek için araştırmalarımıza gelecek bölümlerde 7 sayısıyla ilgili ilişkilendirdiğimiz ve gizeminin nerelere kadar uzandığını birlikte keşfedeceğimiz yolculuğumuza devam etmekteyiz. 7 rakamının sırrını birlikte keşfedeceğimiz gerçeğe dayalı araştırmalarla devam edeceğimiz bu yolculukta bizlere destek olmak isterseniz abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.